Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere trx-official.com internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi videonun altına bıraktığım bağlantıya tıkladığınız zaman işte bu ekrana geleceksiniz. Buradaki adımlamaları güzelce kaydettikten sonra siteye kayıt işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Ben hemen kayıt yaptığım tarafa geliyor ve beni burada bu ekran karşılıyor. Hemen çevirelim bakalım ne diyormuş. Dünya çapında ondan fazla kendine inşa edilmiş kooperatife sahip olduğunu ve bazı linklerini bırakmışlar. Bakalım neymiş? Evet, Telegram linkini bırakmışlar arkadaşlar. Telegram müşteri hizmetlerini ve grup sohbetini bırakmışlar. Bir de kanalları var, onu bırakmışlar. WhatsApp müşteri hizmetlerini bırakmışlar. 2000 TRX verdiklerini, bonus verdiklerini söylüyor ve burada bazı rakamlardan böyle tek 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 bahsediyor arkadaşlar. Ben ilk olarak bir depozito yatırmayı göstereceğim. Paramız hesabına geçene kadar da bakacağız, siteyi inceleyeceğiz. Buradaki adresi kopyalıyorum. Hemen dönüyorum. Binance hesabıma geliyorum arkadaşlar. Şuradan cüzdanıma geliyorum. TRX'i seçiyorum. Çekme diyorum. İşte az önce kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum. Buraya da 7 TRX ile deneyeceğim bu sefer. Çekme diyorum. 6 gelecek. Kod gönder seçenekleri geldi. Kodlarımı gireceğim. Kodlarım geldi. Girdim ve onayla tuşuna bastım. Çekme talebi gönderildi dedi ve siteme geri dönüyorum arkadaşlar. Şarj tamamlandı demem gerekiyor. Yaptıktan sonra. Evet, şarj tamamlandı dedik. Yatırdığımız para 7 TRX 6 olarak sisteme geçiş yapacak arkadaşlar. O gelene kadar da biz de biraz siteyi inceleyelim. Burada bakın Türkçe dili mevcut. Yanında müşteri hizmetleri var Telegram ile. Burada bildirimlerimiz var. Bildirimleri söyleyemedim. Bildirimlerimizde az önce ekrana çıkan şey burada da yazmışlar arkadaşlar. Rakamsal verilerini söylemişler. Ondan sonra aşağı doğru iniyoruz. Takım kısmında seviye 1, seviye 2, seviye 3 var. Yani sizin referansınızla gelen kişiler, onların referansları ve onların da referansları diye geri de geldik. Kar listesi demiş. Bakalım bu sitenin kar listesine. Kaydolma ödülü olarak bize burada 2000 TRX veriyor. Henüz bizim yatırdığımız para geçmedi temel hesaba. Onu bekliyoruz. Şifre değiştirme var. Paylaş seçeneği var arkadaşlar. Burası işte önemli birazcık. Ben buradaki bağlantıyı kopyaladım. Şu an izlediğiniz videonun altına yapıştırdım. Eğer ki siteye o bağlantıya tıklayarak geldiğinizde benim referansımla gelmiş olacaksınız. Siz de aynı şekilde kayıt olduktan sonra kendi referansınızla arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz bu siteye ve bir kar payı elde ediyorsunuz eğer ki yatırım yapılırsa. Burada bakalım Oranlarını görelim şirketin kar oranlarını. 3 günde %1, 3 günde %5, ikisinde de 3 gün demiş ama 3 günde %8, 3-3 artıyor ama herhalde anlayamadım onu tam, hepsine 3 gün demiş. Şurada 2 tane 7 gün var. 7 günlük planda yalnızca bir kez 7 gün kampanyası diye var, anladım. Kendi bir şekilde kampanya yapılmış anladığım kadarıyla. Geri çıkıyoruz buradan arkadaşlar, şarj kısmına bakacağız. Buradan benim kısmına tekrar gelelim. Aşağıya doğru iniyorduk en son. Uygulaması var arkadaşlar burada. Ana sayfaya bakalım bir de. Ana sayfanın altlarına doğru geldiğimizde şunun detaylarını bir görelim. Bulut madenciliğinden yüzde ne kadar kar payı elde ediliyormuş. %7 arkadaşlar. Şöyle bir daha yapalım. Aynen %7. Hepsini gör diyelim. Burada herhangi bir bulut madenciliğimiz görünmüyor şimdilik. %7 geri kayboluyor. Neyse, ticareti dedik. Evde biraz da aşağılara doğru inelim. Yani ana sayfa dedikleri yerde. Birikmiş karı, üyelik sayısı, bakalım başka neler var. Küresel ortaklarını vermiş en altında sitenin. Şimdi biz tekrar depozitoya bir bakalım. Paramız yatmış mı? Artık ne durumdayız? Onu bir görelim. Zaten bir 5 dakika içinde yatıyor. Evet, yatmış arkadaşlar. Yeniledikten sonra fark ediyorum ki hemen para çekme diyoruz buradan. Bakalım günlük para çekme limitimiz şurada %0.30 sanırım. Evet, hemen kayboluyor da. Evet, 0.30 öyle yazacağız. 0,30 dostlar. Adresi de tekrar Binance hesabımıza geliyoruz. Geri geliyoruz, geri geliyoruz. Yatırma diyoruz. Şu yatırma adresimizi kopyaladık. Hemen bizden istenilen adres kısmına yapıştırıyoruz. Şimdi şifremi gireceğim. Şifremi de girdim. Onaylamak tuşuna basıyorum dostlar. Başarıyla gönderildi diyor. Bakiyemiz gelmiş. Ondan bahsediyor. Bir bakalım ne durumdayız. Hemen şöyle bir hesabı yenileyelim. Evet, bakın az önce çektiğim TRX arkadaşlar 6 idi. 5.70'e düştü. 0.30'unu çektim ve Binance hesabıma aktarıldı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Yalnızca site incelemesiydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.